Ee, yaşamın içinde döngülerimiz var. Yani bazı olaylar tekrar ediyor da. Örneğin ergenlik sürecinde yaşadığınız bir e, bağ kurma ve bağın bitim şeklini tekrar ileride de yaşayabilirsiniz. Yani aslında on iki on üç yaşlarda e, bu ayrışma, bireyleşme süreçleri sonuçlanırken çocukların hayatında çok şey değişiyor. Özellikle maalesef anneler patolojik olduğu zaman ve tabii çocuklar bunları bilmiyor. Anneler kendileri patolojilerinin farkında değil. E, bu ne demek patoloji? Annenin kendisinin ayrışma, bireyleşme süreçlerini, yani maksimum on on iki yaş arasında annesiyle kendisi sağlıklı ayrışamaması. Dolayısıyla annesinden hep bir onay, ilgi vesaire beklentisi kalması ve kaç yaşına gelirse gelsin bilinçaltı düzeyde annesinden özerkleşememesi. Bu konu çok önemli. O yüzden aklımda birkaç şey varsa bile yine bu konuyu giriyorum buraya. Şimdi e, ne oluyor peki? Şimdi on on iki yaşında köprüden önce son çıkış gibi düşün bunu. Artık çocuk özgürleşmeye başlayınca, anne de hani onu rahat rahat özgür bırakmaya başlayınca, diyelim ki ideal anne, e, ama tabii hiçbir zaman tam olarak böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Anne hep neredeydin, nasıl gittin, nereye gittin, geri gittin, yok işte şunu giyme, bunu etme, onunla görüşme, bunu yapma deyip çocuğun özerkliğine çok sert girebiliyor. E, veya e, bakışlarıyla veya ilgisizliğiyle veya e, kız çocuk olduğu zaman mesela regl olacak, e, orkid verilmemiş kızlar var, böyle annesi hmm, regl misin falan diyor. İlgilenilmiyor. E, o tarafı sanki yok sayılıyor. Hani büyümesin bu çocuk, büyümesin, benden ayrışmasın. Bu sefer çocuk büyümenin yanlış bir şey olduğunu düşünüyor. Hani ben annemden özelleşirsem, ayrı bir birey olursam e, bu kötü bir şey. Suçlu hissediyor çocuk kendini. Öyle zannediyor. Yani bunun kötü bir şey olduğunu zannediyor. Anne de bunu perçinliyor. Çünkü anne kendisi eğer patolojikse e, triplere girer çocuk bireyleştikçe. Çocuğun bireyleşmesine mutlaka ket vurur. E, patoloji ne demek? Ya anne de sınır yapıdır e, ya da nevrotiktir demek. Yani e, annenin patolojisi zaten bireyleşmeye mani olan şeyin ta kendisi oluyor maalesef. Tabii anneler ne yapsın? Onlar da o patolojilerini kendi annelerinden, onlar da onların annelerinden alıyorlar. Yani annem beni sevmiyor diyorsan bu onun duygusudur. Onun annesinin ona aktardığı duygudur. Onun da kendi annesi, anneannenin de annesinin hatta.
Ve en başta bahsettiğimiz şeye geri dönelim. Tekrar eden döngüler. Şimdi bu olaylar olurken çocuk zaten üç yaşından itibaren bireyleşme derdinde. Benim, ben varım, ben yapacağım. Sonra işte altı yedide yine, dokuz, on, on bir, on ikide yine bir türlü bireyleşemeyen çocuk. Anne bireyleştirmiyor. Ve bir yandan da anneye sürekli kalbi kırılan çocuk var. E, anneye kalbi kırıldıkça dişille, başka dişillerle de sorun yaşamaya başlıyor. E, o dişillerle e, nasıl sorun yaşadığı, örneğin kız arkadaşları, e, erkekse kız ar- e, aşık olduğu kişi, e, kadınsa bir şekilde arkadaşı, kuzeni, çocuk yaşıyor yani. Çocuk bir yandan diğer dişillerle de benzer güvensizliği, benzer ketlenmeyi yaşıyor oluyor. Yani annesi suçlu hissettirdiyse arkadaşları da suçlu hissettiriyor. Annesi e, eğer kısıtlıyormuş, baskı uyguluyormuş, çok karışıyormuş gibi geliyorsa o zaman arkadaşları da öyle geliyor. Hatta kaç yaşında bile öyle geliyor. Siz şimdi alttan yazarlar bana yine. Gerçekten öyle, şöyle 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 diye. Gerçekten öyle. Yani döngüler doğru. E, bu döngüleri aslında e, Freud da anlatıyordu e, bin dokuz yüz onlu yıllarda ama hani o söylemin üzerine e, acaba öyle değil mi, öyle mi diye çok düşünülmüş, çok tartışılmış. Biz şimdi burada bilinçaltı düzeyde inceliyoruz herkesin hayatını e, ve döngülerin herkes çok farkında tabii artık bu devirde. Peki ne yapacağız Zeynep? Nasıl çıkacağız bu döngülerden? Şimdi o döngülerin öyle olma sebebi aslında senin orada ta çocuklukta yeterince olgun davranamayışın. Ama yani tabii ki on on iki yaşında veya on beş on sekiz yaşında veya bundan beş sene önce olgun davranamayabilirsin. Ve hep aynı tip davranışa girdiğin için aynı tip sonuç çıkıyor ortaya. Ee, yani ilişkilerin bozulmasının da sebebi bu. Ee, partner zaten e, eğer kalıcı uzun vade bir partnerse e, anneyle ilişkileri birebir yansıtır. E, daha yüzeysel bir bağ varsa da yine de anneye karşı hissedilen, olmadı babaya karşı hissedilen şeyleri taşır içinde, olmadı kardeşe karşı. E, yani bu döngülerin içinden davranışımızı değiştirerek çıkabiliyoruz.
Davranış nasıl değişir? Tutum değişirse. Tutum nedir? Bir fikir, bir kök inanç içeride varsa o zaman o kök inanca uygun davranış oluyor. Ama aynı zamanda da bir negativite oluyor. Zaten amacımız negatif düşünceyi, haset düşünceyi durdurmak. Yani o insan beni sevmiyor, ben küsüyorum, gidiyorumu durdurmak istiyoruz. Neden bu şekilde tepki veriyorsun? Egona neden bu kadar ağır geliyor? Yani insanın egosuna ağır gelen, e, şeyler insana çok haset bir yerden, çok olumsuz bir yerden hayata bakmasına, e, sebep oluyor. Biz de diyoruz ki artık oradan bakma, artık güzel, temiz bir yerden bak. Temiz, tatlı, yapıcı, olumlu bir yerden bak. Kimseye ihtiyacın olduğunu düşünmediğin bir yerden bak. Yani gelişim dediğimiz şey ayrışma, bireyleşme süreçlerinin, e, mezuniyetidir aslında. Yani, e, olgun ve, e, güvenli bir mesafede duran anneden çocuk ayrışır. Çocuk da güvenli ve olgun tepki vermeyi öğrenir bu vesileyle. Şimdi o, bunu artık çok geç, on on iki yaşında olmadığımıza göre o zaman biz yine bunu kendimiz öğreneceğiz. Ve kendimiz her kriz noktasında, e, aslında, e, bağımlılıktan ayrışmayı bir kere daha öğrenme dersi içine giriyoruz. Her seferinde beklentimize bir kırbaç daha yiyoruz. Böylelikle beklenti tamamen bitene dek, e, sistem dersleri göndermeye devam ediyor. Her şeye rağmen sevgide kalmak ders. Ve tabii beklenti mutlaka egodan kaynaklıdır. Ve beklenti mutlaka haset gibi veya minör haset gibi negatif düşünce, kötücül düşünce, sevgi içermeyen, korku veya kompleks içeren düşüncelere mahal verir mutlaka, mutlaka. O yüzden beklentidir seni negatife sokan, beklentidir seni karşındaki insana bu böyle ya diyen, dedirten. Beklentidir senin, e, hayal kırıklığının, terk tehdidi yemişliğinin duygularını, e, açığa çıkaran. Yani terk depresyonu, terk öfkesi, terk kaygısı, e, terk suçluluğu, terk çaresizliği ve terk boşluk hissi, ne yapacağım ki aman hiçbir şeyin de bir anlamı yok, iyi nesne yok, kötü nesne yok. Bunlar hep egodan.
Tabii bir de e, sağlıklı ego var. Sağlıklı ego patolojik olan egodan farklı olarak patolojik ego sürekli çocuklukta anneden babadan alamadığı şeylerin peşine düşmüştür ve sürekli bir beklenti içerisinde ve hayal kırıklığına hazır beş santimde bekliyor diyelim ve bu terk duyguları dediğimiz bu Masterson'ın altı, e, mahşerin altı atlısı dediği bu altı duygu, e, işte çaresizlik, suçluluk, boşluk hissi, öfke, kaygı ve depresyon, yalnızlık diyelim gibi. Bu duyguları hazır bekliyordur. Yani illa golü yiyecek durumdadır zaten. O yüzden e, beklentiden hayata bakarsak bu filmin içinden çıkış yok. Ne zaman ki artık bir şey beklememe gerek yok, hayat bana zaten veriyor her şeyi gibi daha olumlu bir yerden yaklaşırsak bundan birazcık uzak durabiliriz bu negatif bağlardan.